Hayal et, normal bir üniversite öğrencisisin ve sadece bir hafta içinde bir sadiste dönüşüyorsun. Peki nasıl? 1971'de Stanford Üniversitesi'nde tarihin en tartışmalı psikoloji deneylerinden biri başladı. Amaç neydi? Gücün insan davranışını nasıl değiştirdiğini görmek. 24 gönüllü öğrenci seçildi. Rastgele ikiye ayrıldılar. Yarısı gardiyan, yarısı mahkum. Gardiyanlara üniforma, gözlük ve sopa verildi. Mahkumlara sadece numaralar. İsimleri bile ellerinden alındı. İlk gün masumdu, şakalaşıyorlardı. Ama ikinci gün gardiyanlar otoriteyi hissetti. Kurallar sertleşti. Mahkumlar ezildi, susturuldu, aşağılandı. Bazıları sinir krizi geçirdi. Ve bu sadece bir deneydi. Ama gerçek bir hapishane gibi hissettirdi. Deney 2 hafta sürecekti. Ama 6. günde durduruldu. Çünkü işler kontrolden çıkmıştı. İyi insanlar güçle canavara dönüşmüştü. Evlat, bu bize şunu gösterdi. Kötülük bazen içimizde doğmaz. Onu bulunduğumuz ortam büyütür. Kimlerle yürüdüğün, hangi oyunun kurallarını kabul ettiğin, kim olacağını sessizce belirler. Biz sandığımız kadar güçlü değiliz. Bazen sadece rolümüzün esiriyiz. Peki, gerçek karakterimizi biz mi yazıyoruz yoksa ortam mı yazıyor hikayemizi? Eğer bu hikaye seni düşündürdüyse bir beğeni bırak, daha fazlası için abone ol. Ve yorumlara yaz. Sence insanın doğası mı güçlü yoksa çevresi mi?